Ve işte James Webb Uzay Teleskobu'nu bu K2-18b'ye doğrulttuğumuzda atmosferinden geçip bize ulaşan fotonlarda meydana gelen değişimler bize böyle bir grafik veriyor. Bundan yola çıkarak bilim insanları K2-18b'nin atmosferinde metan ve karbondioksit olduğunu doğrulayabildiler. Ki bu gazlar görece olağan şüpheliler. Yalnız oradaki diğer gaz çok acayip. Dimetil sülfit. Bunu ilginç yapan iki şey var. Her şeyden önce bu gazı dünyada neredeyse sadece fitoplanktonlar ve bakteriler gibi canlı organizmalar üretiyorlar. Bu da yetmezmiş gibi dimetil sülfit sinyalleri normalde diğer hidrokarbonların varlığı dolayısıyla maskelenebiliyor. Yani genelde oralarda bir yerlerde dimetil sülfit varsa bile onu kolay kolay göremiyoruz. Hesaplamalar dimetil sülfitin bize görünür hale gelmesi için dünyadakinden milyonlarca kat fazla üretilmesi gerektiğini gösteriyor. O kadar üretilecek ki bizim tarafımızdan tespit edilebilsin. K2-18b'deki dimetil sülfiti görebiliyorsak bu organik gazı bu kadar çok üreten şey ne? Şimdi o heyecanın nedenini anlıyor musunuz?